Merhaba arkadaşlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lila düz renk tülbent üzerine bu iki rengi kullanarak harika bir model yapacağım. E, modelimi Instagram'da gördüm. Daha önce çok karşıma çıkmayan bir modeldi. E, çok beğendim. Yapımını sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler için de faydalı bir video olur arkadaşlar. E, modelimin yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. İğneoyası altmış bir yazarak kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben zürafamı tülbentin kendi renginden önceden geçmiştim. Ama e, bu rengi kullanmayacağım. Bu iki gösterdiğim rengi kullanacağım arkadaşlar. Şimdi e, bir rengimle hemen başlıyorum. Şöyle zürafama tutturarak arkadaşlar. Evet, ipimi sabitledim zürafama. Biraz netleştirelim. Modelim sıralı bir model olacak. Biraz zor ilerlese de arkadaşlar çok şık görünen bir model. Şöyle hemen iki tane zürafa boşluk bırakarak üçüncü zürafaya öncelikle yuva oluşturmak için şöyle gelişi güzel bir uzunlukta, ne çok uzun olacak ne de çok kısa olacak şekilde bu şekilde bir yuva hazırladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir yuva oluşturdum. Şimdi şu yarım yarıya gelecek şekilde ipimi yukarıya bağlayacağım. Bakın böyle. Buraya arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle uzunluğunu da göstereyim. Bu uzunlukta bir tane pırpır yaptım. Şimdi modelim yan yan gideceği için arkadaşlar elimi biraz yan tutarak modelimi şu kısmın üzerine oluşturacağım. Hemen iki tane zürafa yapıyorum buraya. Şöyle bakın bir tane zürafamı oluşturdum. İkinci zürafamı da yaptım arkadaşlar. Şimdi birinci zürafanın başına geriye dönerek ipimi tutturuyorum. Hemen buraya arkadaşlar aynı uzunlukta bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle. Yine bu ikinci pırpırın içerisine batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Pardon, zürafa oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bir tane zürafa yaptık. Tekrar bu zürafanın içerisine geri dönerek şimdi üçüncü pırpırımızı yapacağız.
Aynı uzunlukta. Bakın şöyle. Şimdi modelim oluşmaya başlayacak arkadaşlar. İlk başta bu şekilde yapılıyor. Şimdi arkadaşlar bir iki tane zürafa atlayarak üçüncü zürafaya hemen geçiş yapıyorum ve şöyle şu uzunlukta, bakın şu uzunlukta bir yine yuva oluşturdum. Boşluk kalmayacak şekilde arkadaşlar şöyle yukarıya tutturuyorum ipimi boşluk bırakmadan. Şimdi yine aynı şekilde bir tane pırpır yapacağım. Bakın böyle. Tekrar arkadaşlar bu yaptığım yuvanın üzerine iki tane zürafa yapacağım. Şöyle. Bakın iki tane zürafa yaptım. Tekrar geriye dönüyorum. Yine buraya arkadaşlar bir tane zürafa yapıyorum. Bakın diğer pırpırımızı da oluşturduk. Şimdi son zürafamı da yapacağım. Bir tane zürafamı yaptım arkadaşlar. Ve bu zürafanın içerisinden geriye dönüp yine pırpırımızı oluşturuyoruz. Şöyle. Bakın modelimiz oluşmaya başladı bile. Tekrar üçüncü zürafaya iniyorum arkadaşlar. Bu ip uzunluklarını güzel ayarlamamız gerekiyor. Şöyle bakın. Bu uzunluk yeterlidir. <clears throat> Şimdi tekrar arkadaşlar buradan yukarıya çıkıyorum ve yine boşluk bırakmayacak şekilde devam ediyorum. Şöyle yukarıya çekelim ipimizi. Boşluk kalmayacak çünkü. Bir tane zürafa yapıyorum. Pırpır yapıyorum tekrar ucuna. Bakın böyle. Çok iç içe girmeyecekler. Yine aynı şekilde iki tane zürafa ile devam ediyorum. Biraz şöyle yaklaştıralım. Yine arkadaşlar birinci zürafanın başına geriye dönüyorum. İpim, kıs ipim kısaldığı için arkadaşlar şöyle sabitleyeceğim iğneme. Bakın buraya yine bir tane pırpırımı yapıyorum.
Bu şekilde hemen ikinci zürafanın içerisine batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Bu zürafanın içerisinden tekrar geriye geliyorum. Ve buranın başına arkadaşlar bu zürafanın içerisine tekrar pırpırımı oluşturuyorum. Şu kısım çok birleşik oldu ama onu ütüyle ben düzeltirim. Şöyle bakın. Bu şekilde. Yine aşağıya inelim. Biraz daha sıkı yapacağım. Şimdi arkadaşlar hem ipim kısaldı. Ben devamını, bu rengin devamını kamera arkasında yapacağım. Diğer ip geçişini göstereceğim sizlere. Ve ben birkaç tane daha ilerletip tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben iki tane daha ekledim. Şimdi ip geçişini göstereceğim sizlere. Bakın şöyle aşağıya doğru indim ve ipimi kestim. Diğer renkteki ipimi de iğneme takarak hazırladım. Elimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya bakın ipimi getirerek diğer kestiğim yerin üzerine bağlıyorum. Bu şekilde. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ip geçişlerini. Şimdi elimi tekrar düz çevirdim ve devam ediyorum. Burayı daha sonra arkadaşlar yakacağım ben. O yüzden bu şekilde bırakıyorum. Hemen şöyle yaptığım yuvanın içerisine geriye dönüyorum. Bakın ip geçişini yapmış olduk. Şöyle ucuna bir tane pırpır yapacağım. Hemen iki tane zürafa ile devam ediyorum. Şu yaptığım ipleri arkadaşlar yakmama gerek kalmayacak sanırım. Şöyle netleştireyim görüntümü. Bakın şöyle zürafamın içerisine alarak kaybetmiş oluyorum buradaki iplerimi. Şöyle bakın. İkinci zürafamı da yaptım ve tekrar geriye döndüm. Yine ucuna pırpırımı oluşturdum zürafamın ve devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafanın içerisine geri batarak şöyle bakın geriye döndüm. Yine bir tane daha pırpır oluşturuyorum.
Şöyle bakın geçişi göstereyim sizlere. Yapmış olduk. Şurayı biraz aşağıya çekeceğim. Evet. Bu şekilde daha güzel durdu arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapalım. Şöyle ipimin uzunluğunu güzel ayarlamam gerekiyor. Bakın şöyle güzel durması için yine hiç boşluk bırakmadan direkt yukarıya direkt bağlıyorum arkadaşlar. Ve yine bir tane pırpır yapıyorum ucuna. İki tane zürafayla devam ediyorum. Bu şekilde ikinci zürafamı da yaptım. Tekrar geriye döndüm arkadaşlar. Bakın bir tane daha pırpır oluşturdum. Şöyle aşağıya doğru çekiyorum. Güzel durması için. Bir tane daha zürafa yaptım ve ucuna bir tane daha pırpır yapacağım şimdi. Bakın bu şekilde. Şimdi aşağıya doğru ineyim arkadaşlar. Geri kalanı da kamera arkasında tamamlayacağım. Yine aşağıya indim ve yuvamı oluşturdum. Şimdi ben bunu ütüde bastığım zaman daha güzel duracaktır. Şimdi ben bu rengi de biraz daha ilerleteyim arkadaşlar. Tamamlayayım. E, modelimin son bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında modelimi tamamladım ve e, ütüledim daha düzgün durması için. Bakın bu şekilde sıralı gayet hoş bir model oldu. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basarak bana destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.